Baba kolay gelsin.
Eşlik ettiğin için teşekkür ederim.
Ağzından çıkan laflar lüzumsuz şimdi. Ne demek? İyi istirahatler.
Kerem,
Efendim?
yarın görür müyüm seni?
Yarın görürsün beni. Görürsün de sen niye benimle görüşmek istiyorsun ki?
Ya, seni merak ediyorum. Tanımak istiyorum.
Cemre bak sana bir şey söyleyeyim. Benim gerçekten merak edecek bir tarafım yok. Dünyada göreceğin en basit adamım ben. Aha buyum.
Ne güzel işte.
Ya esasen benimle görüşmen sana zarar verebilir Cemre. Mevzu bu.
Niye böyle bir şey söyledin ki? Yani beni görmek istemiyorsan anlarım.
Ya saçmalama, ben seni görmek istemiyorum. Sen istemek istemiyorum. Sen ne diyorsun? Ben seninle görüşmek istiyorum. Cemre, isterim de. Ya tamam bak mevzu şu. Sana açık açık konuşacağım burada. Biz yenice senin babayla tanıştık. Birbirimizi de zerre sevmedik. Yekten de girdik mevzuya. Olmadı yani. Hani bu muhabbet sana zarar verebilir. Ben onun peşindeyim. Onun derdindeyim. Sen zarar görme.
Benim kiminle görüşeceğime babam karar vermiyor. Ben karar veriyorum. Ben de seni görmek istiyorum.
Tamam.
Neyse, iyi geceler.
İyi geceler.
<laughs> Ulan Meral. Kerem'in nasıl sabıkası varsa artık senin de sabıkan var.
Ne diyorsun be?
<sighs> Bir daha benden bir şey gizleme. Bir daha bana sürpriz yapma Meral. Müebbet yersin. Benden müebbet yersin.
Ayıktın mı? Hı? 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 Bak. Şimdi bana atılan yumrukların hesabını düreceğiz. Şimdi o verilmeyen parayı öyle bir alacağız ki akıllarını alacağız, akıllarını. Şarkı söyleye söyleye, dans ettire, takla attıra attıra. Değil mi Meral? Duyuyor musun? Duyuyor musun? Duyuyor musun?